Takım Elbise Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsane bir oyun oynuyoruz. Bakalım ne diyor? Görünüşe göre elektrikler kesildi. Jeneratörler güç geri, geri yüklememiz gerekiyor diyor. Bekle. Buralarda enfekte olanların bir kısmı var gibi görünüyor diyor. Evet arkadaşlar, kaldığım yerden şu cümlemi tamamlayayım. Efsane bir oyun bizi bekliyor. Outbreak Double diye. Piggy'nin mantığına benziyor birazcık, böyle kilit milit bir şeyler buluyorsunuz arkadaşlar. Öyle kaçmaya çalışıyorsunuz. E, daha da hani güzel şeyler de var mesela. Yani daha da böyle harita geliştirili-, geliştirilebilir. Bakın mesela mor kartı buldum. Mor kart ne işe yarıyor bilmiyorum. Herhalde bir kapıyı açıyor. Burada ne var? Burada ne var? Burada hiçbir şey yok. Ha, yataklar var. Yataklar, yataklar. Power. Aha, tüpçü gel. Şş, la tüpçü. Gel gel gel. Gel gel. Bize tüp lazım. Aa! Lan yaratık buradaymış. Ah, kafama vurdu. İmdat. Help. İmdat. Help. İmdat. Help. Boynu bükükler. Yardım edin. Yardım edin. Lan şurada pil işareti var. Ha, bak şuraya pil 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 koyacağım, gel. Heh, pil onu lan nasıl bir şeymiş o? Aa, burada benzin istiyor. U S B bir şey var. Benzin istiyor burada da, tamam. Aa, yaratık orada vallahi, kaçın. Bizim mıhlar. Aa, burada bir sarı kapı var. Bent you. Bent you ne demek ya? Allah Allah. Bakalım öğreniriz onu da. Arkadaşlar Bent you İngilizcesi iyi olanlar yorumlara yazsın. Aa, mor kapıyı açtım. Aa, benzin. Aa, benzin istiyordu. Tamam, benzin, benzin, benzin hallettim. Ne haber? Ben benzin, benzin litresi ne kadar biliyor musun? Bu çok önemli. Ne oldu? Gel. Gel bakayım buraya. Allah. Lan yine ben gitti. Aa, bu ne? Yakalıyor. Ana. Ha, Quest'in mantığı mı bu biraz? Böyle şey yapıyordu, yakalıyordu, götürüyordu. Quest. Aa evet, ona benziyor. Ama birazcık da böyle Dead by Daylight'ta aa benziyor. E, ağaca değil de yatağa bu da koyuyor. Arkadaşlar help. Yataklara düştüm. Yardım edin.
Takım elbiseli oyuncu yataklara düştü. Yardım istiyor. Yardım edin. Help. Bana birisi yardım etmeyecek mi? Burada ölüme mi terk edecek beni? Yok mu bir can kurtaran? Yardım edin. Help. Lan yardım edin. Lan ne olur yardım edin artık bana, ne olur. Lütfen. Ay Allah'ım, kurtarıcım gelmiş. Gel gel. Ya ben gitmem. Git ona, kele git, kele git. Heh, benzini koydun mu? Ha, benzini koy. İngiliz anahtarı vardı değil mi orada? Öyle bir şey vardı, ben öyle bir şey hatırlıyorum. Aha, burada. Bura beni koyduğu yer, tamam. Ulan haritayı haritayı da uf, keşfetmemiz lazım. Ya arkadaşlar çok zor ya. Kırmızı anahtar. Ah, açılmış şu. Get out diyor. Buradan çık diyor. Arkadaşlar çıkmamıza çok az kaldı. Heh, kardeşim sen ne bayıldın mı sen? Hangi anahtarı vardı elinde? Ha, ben gördüm. Arkadaşlar bize benzin gerekiyor. Benzini bulun. Aha, benzini bulduk. Aa, öldürecek. Kalk kardeşim kalk. Kalk kalk. Kalk, oturmaya mı geldik? Ay artık gelene kadar bari şurayı kapatayım. Kalk. Şşt. Uyan uyan. Uyan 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 uyan. Ay kız uyan. Heh. Koydun mu? Bu ne lan? Bilgisayar gibi bir şey var. Lan oğlum koysana benzin şuraya. Gitti mi lan benzin? Benzin nerede lan? Lan yine yakaladı ya. Arkadaşlar yine yakaladı. Oğlum benzin nereden aldıydın ya? Kesin o yukarıda bir yerde aldı ama. Nerede aldı ben de bilmiyorum. Nerede aldın söyle. Bir ipucu ver. Son bir ipucu. Geliyor. <laughs> Geliyor vallahi geliyor. Kaç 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 kaç. O yukarıda bir yerdeydi kesin ya. Ben buraları hiç uğramadım ya. Ulan bu kart almış. Ama benzin. Benzini bulmam lazım. Benzin. Böyle litrelik. Bak bak görüyor musun? Biliyor yerini. Niye onu aldın oğlum? Aa, burada şey var. Ne? Hadi oğlum. Kaçacağız buradan. İnanıyorum. Run. Sen ne aldın? Ben de bunu alayım. Safe ne lan? Safe. Bunu aldım ben de. Safe. Safe aldım. Ne işe yarıyor bu?
Ya arkadaşlar bir benzini bulamadınız mı ya? Bir benzin ya. Sadece bir benzin. Nerede benzin? Bulmamız lazım o benzini. O benzin hayatımızı kurtaracak. Haydi buluruz. Ya bir git. Münafık git. Puh. Aha bak. Aha elektrik açtılar. Tamam, çok iyi. Benzini bulmuşlar demek ki arkadaşlar. Yaratık. Git artık buradan. Görmüyor, görmediğimi mi sanıyor manyak? Manyağa bak. Aha. Vallahi kaçtılar. Yaratık. Bu ne? Çok değişik. Yaratık. Elveda. Hoşça kal. Nerede lan? Hoşça kal. Seni buradan kurtaracağız. Şimdilik kaçtın. Demiş. Yaratık. Infected <laughs> arkadaşlar. Güzel bir oyundu. Ben beğendim. Arkadaşlar bir de ben bir infected olayım. Öyle deneyelim. Sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi infected ben oldum arkadaşlar. Bakalım nasıl bir katil olacağım. Şimdi göreceğiz. Hadi bakalım. Ben zombi oldum. Zombi mi oldum lan? Ne oldum böyle değişik bir şey oldum. Ağzıma bakayım. Kırmızı gözlü. Kırmızı gözlü. O benim. You will spawn soon. Geliyorum. Hepinizi öldürmeye geliyorum. Bekleyin beni. <laughs> Hadi bakayım. Neredesiniz? Neredesiniz? Aha. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Gel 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 gel. Lan nereden kaçtı lan o öyle? Vay helal olsun ha. Vallahi helal olsun. Vay çocuğa helal olsun. Bunda böyle şeyli koymak da yok he. Aa, sarı. Sarı. Gel bakayım buraya. Yakalayacağım sizi. <laughs> Kanınızı emeceğim. Ne açtın lan öyle? Şuradan şöyle bir kılıcı böyle bir vuracağım böyle ağzına. Bir vuracağım buna da ağzına. Ben bunu nereye götürsem, aşağıda mı yer var? Yuh ya. Aşağıda da yer mi olur? Yukarı çıkmayın ya. Yukarı çıkarsanız şey oluyor arkadaşlar. Yukarı çıkmazsanız sevinirim.
Mahvedeceğim hepinizi. Heh. Lan ne oldu? Lan kaçtı mı? Nerede lan o? Aha burada. Gel lan buraya mafya kılıklı. Aha kafası yarıldı. Gel bakayım, gel gel. Gel. Sen gel bakalım. Arkadaşlar katil olmak da ayrı bir zevkliymiş ya. Vallahi yeni anladım. Nerede? Yakında şurası var herhalde. Lan. Lan lan. Nereye gitti? Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Lan aradan kaçtı. Şu trap mrap bir şeyler koyabilsek güzel olurdu aslında. Aha yakaladım. Aha ıska. Bunu nasıl ıskaladım şu, şu mafya kılıklıyı ya. Lan gel buraya gel. Lan gel, yakalayacağım. Kaçamayacaksın. O kanını emeceğim. Mahvedeceğim. Lan bir de eğiliyor, artistlik yapıyor. Sen göreceksin sen. Sen var ya bittin bittin. Gel o o kıyafetini birazcık kana buladım, özür dilerim ama yapmak zorundayım. Bize de kan lazım, biliyor musun? Sen ne yapıyorsun lan burada? Lan buna vuramıyorum arkadaşlar. Lan sıkıştı. Lan kafası titriyor. Lan dur dur, adam ölecek. Ne bakayım buraya. Lan lan kaçıyor. Lan kapıyı suratıma kapat. Ya sen gel. Ya sen gel. Lan o da oradan kaçıyor. Lan bunda hiçbir özellik yok ki ya, kaçmak filan. Trap. Abi, kırmızı oldum da her yerden belli oluyor böyle şey. O da çok saçma. Ya uf. Ya aha. Kafası yarıldı, gel. Aha gel şuraya seni. Bura tuvalet mi? Tuvalete mi götürsem bunu? Ya arkadaş bu nedir ya? Ya şunu bir hastane yatağa koyamayacak mıyız? O ne lan? <laughs> Ne dedi? <laughs> Çok... Aldım vallahi aldım. Vallahi birini aldım. Sarıyı aldım. <laughs> Koy bakayım yatağa. Heh, dinlen kardeşim. Lan kardeşim sen dinlen. Yok kardeşim sen dinlenme. Sen burada dinlen. Sen şimdi öleceğim bak. Bak hem şurada makinasını bozayım bunu. <laughs> Gel bakayım sen de. Gel bakayım, gel gel gel.
Seni burada serbest bırakıyorum. Etrafında üç tane. Gitme lan oraya, gitme. Geçmiş olsun beyefendi. Neyiniz vardı acaba? Sigarayı acilen bırakmalısın. Heh. Bak orada bir kamu spotu da verdim ama hiç anlamıyorlar ya. Gel. Lan. Sarı gel buraya sarı. Aha yakaladım. Arkadaşlar şurada trap var gibi. Heh. Aha. Koydum bunu da. Ve kazandım be. İşte bu arkadaşlar, kazandım vallahi, iyiydim. Vallahi helal olsun bana ya. Vallahi helal olsun. Güzel yaratık olduğumu düşünüyorum. Eğer sizler de öyle düşünüyorsanız videoya like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run. Now run my gun. All the other kids with the pumped up kicks, you better run, better run. Faster than my bullet.